Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Önceki videoyu izlemediyseniz bunu asla izlemeyin. En son kasıl, biraz kasıldık diye bir video eklemiştim. Bu onun devamı, anladınız mı? Ne yapıyorsunuz ha? Biraz sohbet edelim. Bam. Hadi ben ta iki saat bekleyeceğim. Arkadaşlar gidiş biraz kötü olmuş olabilir. Siz hiç beklemezseniz ben iki saat bekleyip geliyorum. Bye. Evet arkadaşlar, ben beklerim. Siz hemen geçtiniz değil mi lan? Bakalım. İnşallah arkamdan creeper patlamaz. Lay lay lay. Zombi mi? Niye bunlar ölmedi? Yatağım yok diye. Gittiler. Dur dur. Sen gel bak. Sen kimsin lan? Dur ben şu elmayı yiyeyim de. Sen kimsin? Ha, bir creeper var. Patla la patla. Hayır. Aa, beni etkilemez. Oğlum kaç tane? Hadi patla. Heh, bu da patladı. Bu gece biraz uğursuz geçiyor. Gel gel gel. Sen de bir gel. Gel. Hepiniz suya girmişsiniz. Nedense. Yani benim her zaman iyiyim. Elma hep iyidir arkadaşlar, tamam mı? Elma yiyin. Hıyar yemeyin. Hıyar da yiyin lan. Gel vur bakayım. Vuraman ki, vuraman ki, vuraman ki. Heh, geber. Lan bunda nasıl hızlı gidiliyor ya? Yok. Yok. Evet tamam ya. Arkadaşlar geçen video nedense pek izleyen olmamış. Olsun bari ikinci. Sesten dolayı bahane bulmuşsunuz. O yüzden alın sesi kısıyorum. Ben benim sesim için. Sizin siz böyle yapın ses, tamam mı? Ben kısıyorum. Blok sesinden şey oluyormuş. Öyle duydum. En son taş balta falan yapmıştık. Kuleyi neden yaptım? Sordunuz bana. Mesela Layla Loy diye gittik. Ha, ev kaybettik. Ne olacak? Bu kuleden bulacağız. Nasıl? Mantıklı mı? Mantıklı. Kim dedi lan mantıksız diye. Ama bana acilen bir tanecik koyun lazım. Ya, onun sayesinde yatak yapacağım ve akşamları iki saat beklemeyeceğim. Maden şimdi siz. Evet arkadaşlar, ben maden yapıp geleceğim. Bye. Arkadaşlar pek de bir maden kırmadım. Sessiz maden kırılmıyor ki ya, değil mi? Siz olmadan ben hiç maden maden kıramam. Bas. Neden bana kılıç yapmıyorsun diye sormayın.
Bence biraz bence köy bulma vakti gelmedi mi? Gelmedi. Kim dedi lan gelmedi diye? Ben dedim. Kim diyor lan? Kim diyor? Mü. Gel lan. Gel gel. Sen beni korkutmaya mı çalışıyorsun? Desem korkmam da. Al lan. Bunun hasarı mı ya? Hasar yedim. Olsun şöyle gel. Gel sen. Hayır bir, bir git ya. Da dur lan, bu neden orada duruyor ki? Heh, orada dursun. Yok la, orada kal. Boş verin ya. Şu etleri bir pişireyim. Patates. Patates. Bu oyunda neden hıyar yok? Bir de iki, ben neden yerler yapmıyorum? Üç, neden ben kürek yapmıyorum? Çok mantıklı bir soru değil mi? Ben neden kürek yapmıyorum? Heh, saniyesinde vuruyorum ya. Aha. Fazladan kırdık. Olsun. Fazladan kırmaktan zarar marar gelmez bu devirde. Gel lan buraya. Gel lan. Arkadaşlar bu sefer kısa keseceğim. on altı dakika bence diğer video çoktu. Çok değil miydi lan? Bunu kısa keselim. Bir sekiz dakika olsun. Ya da on dakika. Yok ya, on dakika az. on beş dakika. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Ama geçen kişini çok izlemedi. Sadece altı kişi. Kesin o altı kişiden çoğu da arkadaşlarımdır. Gir. Şu aşağıdaki fazladan toprak. Niye ben oraya bir tane koydum? Şu yuvarlak şeyi değiştirmek istiyorum yani. Nasıl oluyor şu yuvarlak şeyi değiştirmek? P'de bilmiyorum da Bedrock'ta biliyorum. Bunu bir değiştirmeyi bilsem, öğrensem iyi olacaktı. Dur, koyun olsa. Şöyle bir düzlüğe yapacaktım. Koyun gördüm. Vallahi billahi koyun gördüm. Ya hak. Vay vay lay lay lay. Gel lan buraya. Ne? Benim gözümün ta. Boşa gelmişim la, tavukmuş. Bu bölümü.
Durun bir kapı tıklıyor, ben ona bakayım geleyim. Evet arkadaşlar, kapıyı açtım. Kim çıktı biliyor musunuz? Hiç kimse. Onu trollemeye çalışıyor herhalde bizimkiler. Çıkmış mı? Dur şöyle bir gideyim. Ben neden? Hangi, hangi aklı uydum da ben iki tane kapı. Tek bir tane kapı yapsaydım ya. Dur lan, ne işi var? Oh oh. Sömür sömür. Onu keşfettim. Vallahi bak ben artık geceleri beklemekten bıktım. Evet, önceki video bir kere beklememiş, hile yapmış olabilirim ama bıktım artık. Ondan başka. Şeker kamışı ne işe yarıyordu lan? Kağıt mı yapıyorduk onunla? Kağıt yapıyorduk diye, diye hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum lan inek? Mü, mü. Senin elini yiyeceğim. Kısa geçeceğim bunu ha. Bunu kısa keseceğim. Siz izlemezsiniz. Geçenki on altı dakika. Eğleyin. Daha az önce baktım. altı kişi izlemiş. Oluyor mu böyle ya? Bir de sesim çok mu az geliyor? Bir onu yaz, yazın yorumlara. Geçenki gibi az izlenmesin la bu. Keseceğim bak şimdi. Vay. Vay. Aha aha şükür. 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 Koyun gel lan buraya. Me ben alma. Aynen kardeşim. Hmm, niye öldüm? Ölecektin zaten, doğanın kanunu. Her hayvan ölecek. Ben varken herkes ölür lan burada. Hele şunu da bari. Odam gibi maden falan yasam. Nasıl? Çok lüks duruyor değil mi? Şuraya da heh, çok lüks bir maden girişi. Artık geceleri uyuyabileceğim. Demek ki artık geceleri beklemeyeceğim. Bakalım. Toprak değerli. Tam toprak. Sen gir lan şuraya. Bence çok güzel bir yer buldum. Eh, çok iyi yer değil mi? Bence çok iyi. Çık. Burada uyumam lan ben. Creeper falan patlar. Şöyle çalışma masasının yanına.
Oh be. Pş. Dur lan, videoyu kesecektim. Patladı. Hadi bitsin mi? Tabii ki de bitmeyecek. Arkadaşlar kapı çıkmamıştı, ona baktım yine kimse yok. Olsun, zaten siz düz geçiyorsunuz. Hadi devam edelim. Şimdi kes. Hatta şimdi bitsin de. Hatta bitireyim mi? Bitiriyorum ben. Bu videonun başlığını tabii ki de şimdiden söyleyeyim. Hiçbir şey başlık olmayacak. Tabii ki olacak ama başlıksız, başlıksız video olacak. Evet arkadaşlar, bugün bir hat yapmadık. Ya da bitireyim mi? Hadi bitiriyorum. Arkadaşlar bugün yine bir hatlar etmedik. Sadece yatak yaptık. Videomu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Sonraki bu videoya en az beş beğeni gelmezse bu serinin devamı gelmez. Anladınız mı? İki gün içinde en az iki gün, bugün pazartesi mi? Pazartesi, salı, çarşamba. Çarşamba gününe kadar beş like gelmezse bu seri bitiyor. Yani o yüzden like atın. Bir de abone olun. Ve bitti.